Türk Hematoloji Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Profesör Doktor Mehmet Sönmez yanımızda. Hoş geldiniz hocam öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Kongremizin kırkıncı yılındayız. Ee, kongrenin yaptığı bir sürü faaliyetler var. Ama ben sizinle HAKHEP'ler ve HEKEP'ler konuş, hakkında, hakkında konuşmak istiyorum. Ee, bize biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ee, tabii önce çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. Türk Hematoloji Derneği'nin kırkıncı yılın kongresi inanılmaz keyifli, inanılmaz güzel. Ee, bu kadar devam eden nadir kongrelerden bir tanesi. Ee, tabii Türk Hematoloji Derneği e, uzun yıllardır var olmanın etkisiyle bir kurumsallaşmaya sahip. Ve e, son yıllarda da halka ve hekimlere yönelik bilgilendirme toplantıları. Neleri bilgilendiriyoruz? Hematoloji hakkında bilgilendirmeler yapıyoruz. Çeşitli illerde, Türkiye'nin hemen hemen e, her bölgesinde birçok ile gittik. Son olarak Antep'teydik, Gaziantep'teydik. Orada e, bu projenin iki tane ayağı var. Bunlardan bir tanesi o bölgedeki çalışan hekimlerle beraber o bölgedeki hekimlere ve o bölgedeki halka hastalık bilgilendirmesi yapıyoruz. Bunların içinde anemiler oluyor, kanamalar oluyor, kök hücre nakilleri oluyor, e, efendim malign hastalıklarla ilgili bilgilendirme oluyor. Hem halk hem de hekimler e, interaktif, yani birbirlerine soru sorarak e, hatta hatta biraz daha ileri gidip vaka bazında ne yapıyoruz, biz ne yapıyoruz, siz ne yapıyorsunuz? E, keyifli bir toplantı geçiyor. E, bu toplantıların keyifli olmasının yanında çok da bilgilendirici oluyor. Bizim için tabii gidip sadece anlatmak ya da konuşmak değil, aynı zamanda geri dönüşümler. Bize en çok keyif veren e, nokta oluyor. Geri dönüşe baktığınız zaman e, o bölgede çalışanlar, gerek hekimler, gerekse o bölgede yaşayan halk bundan çok memnun oluyor. Geliyorlar, biz işte hematolojik hastalıklardan takip olduk, tedavi olduk, hekimimiz şuydu, şöyle oldu, böyle oldu. E, keyifli bir ortam oluyor.
Ee, peki konuşmalarınızda akılcı ilaç kullanımından bahsedeceksiniz. Biz de biraz bilgi alabilir miyiz?
Evet, akılcı ilaç kullanımı bu kongrede son günde arkadaşlarımız tarafından belli ilaçlar için anlatılacak. Tabii akılcı deyince işler biraz karışıyor. Her şeyde biliyorsunuz <laughs> akılcı tabiri girdiği zaman anlatmak istediğimiz aslında şu. Daha düzgün, daha emniyetli ve en azından karşı tarafa zarar vermeyecek ölçüde tedavi etmek. Tabii e, ilaç kullanımlara bakıldığı zaman her şeyi kullanabilirsiniz. Ama burada amaç ne? Maksimum yararı sağlamak. Zararı en az indirmek. Bugün de e, bu kongremizde, kırkıncı Ulusal Kongremizde bizim akılcı ilaç konusunda iki tane konu işlenecek. Bir tanesi demir şelasyon tedavisi dediğimiz, yani vücutta demirin birikip çeşitli organlarda zarar verebileceği e, durumlar var. Bunların tedavisi nasıl yönlendirilebilir? Bu hem erişkinlerde konuşulacak hem çocuklarda. Çocuklarda özellikle talasemi denen bir hastalık grubunda uzun süre kan verildiği için bunlarda demir birikimi oluyor.
Ve bunları nasıl yok edebiliriz? Nasıl zarar vermeden engelleyebiliriz konuşulacak. Yine erişkinlerde çeşitli hastalıklarda bu birikebiliyor. Bunlar konuşulacak. Ve ondan sonra da kök hücre nakli esnasında kök hücre toplamak için ilaçlar kullanıyoruz biz. O e, ilaçların nasıl e, akılcı kullanılabileceğini tartışacağız. Çok keyifli bir toplantı olacak onlar da. Niçin? E, baktığımız zaman çok basit gibi görünen ama e, detaylarında e, farklı farklı uygulamanın olabileceği e, tedavi yöntemleri sanırım e, katılımcılar çok fayda görecekler diye düşünüyorum.
Son olarak katılımcılarımıza söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Katılımcıların e, tabii ki kırkıncı Ulusal Kongre'de e, çok çeşitli konular olacak. E, sanırım diğer arkadaşlarımız da bahsetmiştir. E, gerek yurt içinden gerek yurt dışından çeşitli katılımcılar, konuşmacılar olacak ve bunlarla birlikte e, baktığımız zaman kongre çok detaylı. E, katılımcıların buradan çok yararlanacağını düşünüyorum. Hele kırkıncı yıl e, münasebetiyle çok da geniş, biraz da sosyal aktivitesi de fazla bir kongre olacak. E, umarım iyi bir kongre geçirirler, çok başarılı olur ve e, buradan evimize giderken cebimize bir şeyler koyarak gideriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.